Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün sizlere Mayıs ayında açılmış olan bir Türk kripto para borsasından bahsedeceğim. Bu ay itibariyle, yani Ağustos ayı itibariyle hem bir airdrop programı başlattı. Buradan borsanın kendi kripto parası olan Ascoin kazanabiliyoruz ücretsiz bir şekilde. Aynı zamanda arkadaşlar bir ICO başlattılar. Buradan da ön satış ile bu kripto parayı önceden satın alabiliyoruz. İsterseniz şimdi borsamıza geçiş yapalım. Öncelikle borsadaki ayrıntılara, ardından sırasıyla airdrop ve ICO'ya göz atalım. Evet arkadaşlar, borsanın ismi Ascoindex. Sahibi Uğur Akkuş isimli bir Türk iş adamı. Ben pek tanımıyordum ancak Google'dan birazcık baktım. Hani magazinde falan da ismi geçen bir iş adamıymış. Onun dışında arkadaşlar Merkez Bankası'ndan ruhsat alacaklarını söylüyorlar. Ve bu borsanın toplamda 20 milyon liralık bir yatırımla kurulduğunu belirtmişler. Borsanın hem vaat ettikleri hem de arkasında bilindik bir ismin olması güzel arkadaşlar. Ancak bu etkinlikle birlikte benim de kafama takılan bir iki tane nokta var. Şimdi isterseniz sitemize geçiş yapalım ve onlara bakalım. Evet, şimdi toplam arz, yol haritası gibi özelliklerine bakacağız sırasıyla. Sıradan gidelim arkadaşlar. Belirttiğim gibi ön satış yaklaşık bir ay sürecek. 3 gün önce başlamıştı. Ağustos ayının sonunda da sona erecek. Buraya birazdan geleceğiz. Onun dışında arkadaşlar Ascoin'in arz bilgilerini buradan öğrenebilirsiniz. Toplam arzı 2 milyar tane ASC token bulunuyor. Bunların arkadaşlar dağıtımı şu şekilde yapılacak. Ön satıştan %30'u, airdroplardan %35'i, Ascoin yatırımcıları için %10'luk bir kısım, %10'luk takım için arkadaşlar %15'i de kilitli olaraktan duracak. Bu şekilde bir dağılım yapmışlar. Birkaç tane CNN Türk'te de ekonomi programlarına katılmışlar. Hani güvence olaraktan da bunu siteye koymuşlar arkadaşlar. Bu arada borsanın sahibi olan Uğur Akkuş'u buradan görebilirsiniz. Belirttiğim gibi CNN Türk'te de birkaç tane programa katılmışlar. Biraz daha aşağıya iniyorum. Evet, buradan yol haritasını görebilirsiniz. Bu ay itibariyle ön satışlar başladı. Airdrop programı da 1 Ağustos itibariyle başlamış oldu. Peki Ascoin ne zaman listelenecek borsalarda, ona gelirsek 1 Eylül itibariyle, yani arkadaşlar önümüzdeki ay itibariyle Ascoin'leri borsadan alıp satabileceğiz. Ascoin Wallet sisteminin de aktifleştirileceğini söylüyor. Bu arada şu an için iOS ve Android uygulaması çıkmış durumda. Google Play veya App Store'dan da arkadaşlar borsanın uygulamalarına ulaşabilirsiniz. Daha gelecekteki yol haritalarında buradan bakabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi isterseniz sitemize geçiş yapalım ve hem airdrop programına hem de ICO'ya nasıl katılacağız bunları sizlere göstereyim. Evet, giriş yaptık. Bu arada videonun altında iki tane farklı link bırakacağım. Bunlardan bir tanesi Ascoindex borsasının kayıt linki. Diğeri ise buradaki sayfanın kayıt linki. Buradan hem airdrop'a hem de ön satışa katılabiliyorsunuz. Hemen şuradan arkadaşlar airdrop programına göz atalım.
Bu arada ikisine de aynı mail ile kayıt olmanızı öneririm. İleride bir sorun çıkmasın. Buradan toplamda 50 tane ASC token kazanabiliyoruz. Şu an için arkadaşlar airdrop bölümünde 2 tane görev var. Bunlara şu şekilde katılacağız. Öncelikle arkadaşlar Telegram gruplarına katılmamızı istiyor bizden. Bunun için Visit bölümüne tıklayacağız. Ardından bizi Telegram'da kendi botlarına yönlendirecek. Oradan da arkadaşlar Telegram kanallarına katılacağız. Katıldıktan sonra buradan claim butonuna basmanız yeterli. Ardından bir de sizi Instagram'dan takip etmenizi istiyor. Borsanın sayfasını buraya tıklayarak takip ettikten sonra Instagram kullanıcı adınızı buraya yazıyorsunuz ve claim butonuna tıkladığınızda 50 tane ASC token kazanmış oluyorsunuz. Ödül kontroller yapıldıktan sonra hesabınıza yatıyor. 15 dakikada sürebilir arkadaşlar. Birkaç saatte sürebilir. Onu da belirtmiş olayım buradan. Airdrop bölümüne yeni görevler geldikçe ben sizlere duyuru yapacağım Telegram kanalımdan. Telegram kanalıma da videonun altından ulaşabilirsiniz. Şimdi gelelim ön satış bölümüne. Ön satış arkadaşlar buradan katılabilirsiniz. Ascoin satın al kısmına tıkladığınızda buradan ne kadarlık almak istediğinizi soruyor size. Bu arada arkadaşlar bir tane Ascoin şu an için 0.01 dolar değerinden satılıyor ön satışta. Kripto parayla satın alabiliyorsunuz. Mesela ne kadar diyelim? 50 dolarlık satın aldınız. Buradan arkadaşlar hangisiyle ödeme yapmak istiyorsanız onu seçiyorsunuz. Mesela LTC'yi seçtim. Bunun karşılığında arkadaşlar 4975 tane ASC token satın alabileceğimi söylüyor. Bu arada şuna da dikkat edin. Kesinlikle şöyle bir bölüm var. Eğer buradaki buton aktif hale gelirse buradan satın alacağımız Ascoin'ler 6 ay boyunca kilitli kalacak, stake edilmiş olacak. Bunun karşılığında da bizlere ne kadar ASC token satın almışsak bunun %15 kadar da bonus verecek arkadaşlar. Ancak belirttiğim gibi bu butonu aktif hale getirirsek satın aldığımız kripto paralar 6 ay boyunca kullanılamayacak. Bunu da belirtmiş olayım buradan. Ben de ay sonuna kadar bir 50-100 dolarlık almayı düşünüyorum arkadaşlar. Alım yaptığımda sizlere de duyuru yaparım. Hem YouTube topluluk kısmından hem de Telegram kanalından duyururum. Şimdi site hakkında son değerlendirmeme gelelim. Site sahibi bilindik birisi. Onun dışında 20 milyon liralık bir yatırımla açmışlar siteyi. Bu da güzel bir miktar. Aynı zamanda Türkiye'de birazcık büyüdükten sonra Amerika'da da 4 tane eyalette işlem açılacaklarını belirtiyorlar. Bu da borsanın aktif ve büyümeye hevesli olduğunu gösterir bizlere. Bunlar borsayı büyütebilecek, aynı zamanda da ASC Coin'in değerini yükseltebilecek girişimler. Videonun başında da sizlere bazı çekincelerim olduğunu söylemiştim. Şu an için iki tane çekincem var. Bir tanesi arkadaşlar sosyal medya hesaplarındaki kişi sayısı. Takipçi sayıları şu an için oldukça düşük. Gerçekten reklam için daha büyük bir bütçe ayırmalarını beklerdim. Sonuçta ne kadar fazla takipçi demek o kadar fazla borsa kullanıcısı.
İkinci çekincem ise şu an için borsadan da bakabilirsiniz. Borsalarındaki günlük işlem hacimleri oldukça düşük. Ay sonuna kadar arkadaşlar bunları düzeltebilir ve toparlarlarsa buradan Ascoin ön satışına katılabilirsiniz. Belirttiğim gibi ben de bunlara bakacağım. Ay sonuna kadar bunlar yükselirse eğer buradan ön satışa katılacağım. Sizlere de zaten hem Telegram grubundan hem de YouTube topluluk kısmından duyuru yaparım. Son durumu sizlere aktarırım. Evet arkadaşlar, bu video ile ilgili anlatacaklarım da bu kadar. Bunlar dışında merak ettikleriniz, sormak istedikleriniz olursa videonun altındaki açıklama kısmından bana ulaşabilirsiniz. Hoşça kalın, görüşmek üzere.